Muğla Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yürütülen Muğla Projesi kapsamında düzenlenen kitap okumaya yeni bir bakış, değişik bir heyecan katmak amacıyla düzenlenen Bir Oku Bin Anla kitap okuma yarışmasının yarı final sınavı merkez başta olmak üzere Muğla'nın tüm ilçelerinde yapıldı. Bu yıl ikincisi gerçekleştirilen kitap okuma yarışmasının kapsamı genişletilerek yarışmaya ilkokulların 4. sınıf öğrencileri ile ortaokul öğrencilerinin yanı sıra ortaöğretim öğrencileri de dahil edildi. Marmaris'ten yarışmaya katılarak ilçede dereceye giren öğrenciler okul müdürleriyle birlikte Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan'ı ziyaret etti. Yarışmada dereceye giren öğrenciler yarışmayla ilgili duygularını anlattı.
Bize verilen 30 tane Milli Eğitim'in onaylamış olduğu kitaplar var. Bu evet 100 temel eser. Bu kitapları okudum ve bu kitaplardan toplamda 100 soru olmak üzere bir sınava tabi tutuldum. Bu sınavda ikinci oldum. Mutluyum.
Kitap okumayı seviyordum zaten. Bu yarışmanın da olduğunu duyunca katılmak istedim. Öğretmenlerimiz de zaten teşvik ettiler yarışmaya katılmak için. Ben de sevindim böyle bir proje olmasına. Okulumda temsil etmek amacıyla gurur verici bir şeydi. Katıldım ve birinci oldum. Şimdi yarınki sınavda da ilçeyi en güzel biçimde temsil etmek istiyorum.
Tek erkek olmak da benim için bir başarı. Hem okul temsil ediyoruz, ilçeyi temsil ediyoruz. Bir de erkekleri temsil ederim.
Valla senin sorumluluğun bir hayli büyük yani. Evet.
Benim büyük.
Gerçekten.
Sana da başarılar.
Böyle bir proje yapıldığını öğretmenlerimden duyunca hani katılmak istedim. Çünkü kitap okumayı gerçekten çok seviyorum. Kitaplar benim gerçekten dostlarım gibiler. Sonra okulumuzda yapılan yarışmada ben kazandım. Sonra ilçede yapılan yarışmada da dereceye girdim.
Öğretmenlerim beni seçmişler bu yarışmaya katılmam için. Aslında ilk başta yapabilir miyim diye düşünmüştüm ama kitap sevgim hani geçti her şeyin önüne. Çünkü kitaplar yani bambaşka bir dünya. Her şey var. Yani istediğiniz her şeyi onlarda hayal edebiliyorsunuz. İstediğiniz her şey, her kahraman olabiliyorsunuz. Ve bu yarışmada üçüncü oldum.
Okulda yapılan sınavda okulda birinci geldim ve bu ilçedeki sınava katıldım. İlçede de birinci geldim. Aslında ben bile böyle beklemiyordum ama kitap okuma sevgisi her şeyi yani yaptırabiliyor insana.
Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan da öğrencilerin kendilerini çok iyi ifade ettiklerini, sorumluluklarının bilincinde birer birey olduklarını söyleyerek kitapların da insanlar için çok iyi dost olduğunu sözlerine ekledi.
Her birisi sorumluluğun o kadar farkında ki ben yarışacağım demiyor, okulumu temsil edeceğim diyor. Bu çok anahtar bir kelime, bunun farkındalar. Ve çok sevgili genç arkadaşımız çok güzel bir şey söyledi, çok iyi dost dedi. Cidden kitaplara şöyle bir ilişkimize baktığımızda kitaplar bizi hiç yarı yolda bırakmaz. Bizi yargılamaz, sorgulamaz, haksız eleştirmez, sadece yol gösterir. Arkamızdan konuşmaz, dedikodu yapmaz, bizi üzmezler.
Bize hayal dünyamızı geliştirirler, çok güzel kahramanlarla buluştururlar, kendimizi o kahramanların yerine koyma imkanımız olur. Öğretmenlerinizin sizi yönlendirdiğini söylediniz. Ne mutlu size ki öğretmenleriniz de sizi ne kadar güzel tanımışlar ki başarabileceğinizi de düşünmüşler. Kitap okuma alışkanlığınızı görmüşler, keşfetmişler ve sizlere güvenmişler. Ve siz de ben öncelikle okul müdürü arkadaşlarımızla ayrıca tebrik etmek istiyorum. Böyle cevher, altın pırıl pırıl öğrenciler yetiştirdikleri için.
Aldoğan, 30 Nisan Salı günü Muğla'da yapılacak olan sınavda bu öğrencilerin Marmaris'i en iyi şekilde temsil edeceğine inandığını söyledi.
Biz ama şunu söylüyoruz, sizi asla şartlamıyoruz. Biz derece peşinde değiliz, okuyan genç peşindeyiz. Sizin şu okuma alışkanlığını kazanmış olmanız, bu özgüveniniz, bu temsil yeteneğiniz her şeye bedel. Yarın da aslanlar gibi gidin oraya, hiç heyecansız, kendinize güvenerek girin yarışmaya. Sonra yine aynı şekilde biz sizi koşulsuz seviyoruz. Yani oradan derece getirip getirmemeniz hiç önemli değil.
Aldoğan bu yarışmada dereceye giren öğrencilere hediye verdi.
Evet, bu da büyük bir sorumluluk ama bunu en iyi şekilde taşıyacağınıza inancım tamdır.
Şey yendiler değil mi? Bu, en son Ordu'yla oynayacaklar.